Ich, ni, san.
Kes lan!
Selam, ben Maka.
Ağlama be!
Önceki hesabım ban yedi.
Aga be, aga be, aga be, aga be, aga be, aga be.
<laughs> Yalnız ben burada pes etmem.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Karşınızda yeni hesabım Malka Bobby.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Eski hesabımdaki bazı videoları geri yükleyeceğim. Ve şimdi unutmayın ki peşinizi bırakmayacağım.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç, ananı avradını sikeyim, kaç. Kaç.
En iyi PNG YouTuber ben olacağım.
Tabii efendim.
Bu hesabımı da takip edin ki kaybetmeyesiniz. Gel. <laughs> Neyse, ben hala depresyondayım. Yorganımın altına girip Nutella yemeye gideceğim.
Sen benim yarrağımı ye.
Bye.
Sittir.
Ha?
Sittir.
Ne diyorsun lan moruk?